Ben bir küçük küçük bir kız iken babam çok çok meşhur bir vampirdi. İlgiyi severim fazlasıyla. Monster High'da birlikte dostlarla. Pembeli yanımda ise hep Claudine ve Frankie var. Sihir yaparsam hiç söylemem, gizlice hallederim. Kuralları ben bozarım. Ben Draculaura hep buradayım. Fena tarzım, bak çok şıkım. Monster High'da dostlarımla. Yarasayım, ısırmayan, bir vejeteryan, hiç doymayan. Yokmuş o mandarin her zaman. Ben Draculaura hep buradayım. Oo, tarzına bayıldım. Seveceğim ben hep kendimi. Bazen de gösteririm dişimi. Bak sen aynaya, çok güzelsin orada. Yansımam olmaz ki benim aynada. Vampir tarz yansıtıyorum. Bak ben bir harikayım. Yapacak bir şey yok. Dostlarımlayken her şey bak ortada. Kuralları ben bozarım. Ben Draculaura hep buradayım. Mükemmellik benim işim. Monster High'da dostlarımla. Yarasayım, ısırmayan, Confabulous ve bir de ben. Bir de ben. Ben hep kendim olacağım. Ben Draculaura hep buradayım. Hep buradayım. Hep buradayım. Hep buradayım. Ben Draculaura hep buradayım. Hep buradayım.
Hola hola, adım Laguna ve hikayem başlar Honduras'ta. Annem de var bu denizde, korkmana gerek yok ama benden. Tatlıyım ama sert, romantik ve cesur. Acı mango gibi tatlı ve acıyım. Bir yanımda var istemeyeceğin, bazen birazcık korkutabilirim. Ben çok harika bir karışımım, zayıf gibiyim ama güçlüyüm. Kaderde ne var bilirim, evet. Sonsuz mutluluk bekliyor beni. Gökkuşağının altında, bulunca bırakmam asla. Korkutmam çok ama belki birazcık, sanki pirana. Ben Laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında. Ben Laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana. Ben Laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında. Ben Laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana.
Benim için yok sudan daha iyi yer. Bir yunustan hızlı yapar süper güçler. Konuşurum tüm sudaki canlılarla. Deniz canlısı neymiş gel anla. Sanki bir dizi olmuş hayatım. Bu arkadaşlarımla ben çok şanslıyım. Can dostum böyle aşırı tatlıdır. Bizim işler hep çok maceralıdır. Ben yüzerken sanki uçuyorum. Sevgi bulamadım arıyorum. Kaderimde var bilirim. Sonsuz mutluluk bekliyor beni. Evet. Parıldarım ben böyle. Biri çıkarsa yoluma öyle. Oh, oh. Görürler nasılmış bak dişlerim. Sanki pirana. Ben laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında. Ben laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana. Ben laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında. Ben laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana. Ben laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında. Ben laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana.
Yok ben gibisi yok.
Ben laguna na na na, yüzerim ben hep ay ışığında.
Yüzer düşerim ışığında.
Ben laguna na na na, benzemez hiç kimse bana bana.
Yok ben gibisi.
Burası şarkının en sevdiğim yeri. Jonas kardeşler muhteşem.
Jonas kardeşler okulun mezuniyet töreninde sahnede olabilir. Okulunuzun onları neden hak ettiğini gösteren bir videoyu bize yollayın.
Bunu kazanmalıyız. Ve motor. Başlıyorum. Merhaba. Benim adım Frankie. Ve Canavar Lisesi'ndeki herkes Jonas kardeşlere bayılıyor.
Evet, harikalar.
Burası okulumuz. Ben yeniyim. Aa, evet öyleyim gerçekten. Ben on beş günlüyüm. <laughs> Aa, işte en sevdiğim arkadaşlarım.
Ben Claudine, memnun oldum. Jonas kardeşler mezuniyet törenimizde burada olmalılar. Tabii Dolunay'da olmamak şartıyla. Çünkü ben bir kurt kızım ve Dolunay'da tüm ilgiyi üzerine toplayan tek şey kıyafetlerim değil diyelim. Sanırım sözü Draculora'ya bırakacağım çünkü bana vurup duruyor.
Aa, harika. Sıra bende. Jonas kardeşler harika. Vay canına. Söylediğin şey gerçekten anlamlıydı.
Herkese merhaba, ben Laguna. Sabahları dalgalarla dans etmeye bayılırım. Surf!
Kamerayı bana çevir. Ben Cleo.
Merhaba, benim adım Deuce. Ben de buradayım.
Her neyse bana dönelim.
Aa, neden devam etmiyorsun? Kayıt akıyor.
Mezuniyet dansı bugün. Eğer yarışmayı kazanamazsak çok üzülürüm. Bu üzüntüye dayanamam. Sonuçları nasıl öğreneceğim? Ha? Aa.
Pekala Canavar Lisesi, eğlenmeye hazır mısınız bakalım?
Draculaura'nın doğum günü bugün. Aman tanrım, unutmuşum. İnsan her gün bin altı yüz yaşına girmiyor. Parti planlamalıyız.
Frankie'nin doğum günü. Aman tanrım, unutmuşum. Tatlı on altı günü.
Claudine, bugün Draculaura'nın doğum günü. Diyorum ki öğlen buluşup.
Üzgünüm ama planlarım var.
Laguna, Laguna. Bugün Frankie'nin on altıncı doğum günü. Ona kesinlikle bir parti vermeliyiz.
Olmaz. Yüzme antrenmanım var. Çok üzgünüm.
Parti? Hayır mı? Aa, şey, bir partiye gelmek isteyen... Parti... Hmm.
Merhaba Frankie. on altıncı yaşın kutlu olsun.
Senin için bir parti vermeye çalıştım.
Ben de senin için planlıyordum. Ama, kimse, kimse gelemiyor.
Ama Evet.
O zaman biz de iki kişilik yaparız.
Pekala.
<laughs> Hadi yemeğe gidelim.
Sürpriz! Yeni yaşınız kutlu olsun.
Vay canına, siz harikasınız çocuklar. <laughs> Zombi!
Bir kez daha en başından alın. Biz fazlasıyla mükemmeliz. Yaz tatilinde Gloom Beach'teki Pompon Kızlar kampına sadece üç takım katılma hakkına sahip. Sonra da finaller var ve bu yılın en büyük olayı hiçbir şey... Ah, Frankie! Yoksa en zayıf halka mı demeliyim?
Kilitlemeyi unuttuğum için bacağım fırladı. Oysa bunu zamanında yapmış olsaydım başına ve başına...
Yeter! Eğer Pompon Kızlar takımında olmak istiyorsan kendine çeki düzen vermen gerekiyor. Golya, bana içecek bir şeyler getir olur mu? Diğerleri çalışmaya devam etsin.
Onu bana ver, bunu sen al.
Yüzümü mavi gösteriyor. Ama yüzün zaten mavi Laguna. Hey Frankie, provalar nasıl gidiyor?
Aa, harika.
Eminim öyledir.
Zaten Cleo'nun istekleri hiç de fazla değil.
Aşırı da değil.
Veya Ya da dırdırcı.
Ya da kibirli.
Pekala ama sadece bizim için en iyi olanı istediğinden. Hem hedef sahibi olmak iyidir.
Biliyor musun Dilo?
Adım Draculaura. Bu arada omzun alev almış.
Sen benim için yanıp tutuşmuyormuş gibi davranmaya devam et. Göreceğiz bakalım. Baloya beraber gidecek miyiz yoksa gitmeyecek miyiz? Aha! Neden çimdikledin?
Gerçek olduğunu sandığın rüyadan uyanman için.
Sen daha fazla küçük düşmeden gidelim hadi.
Bu Heath çok sinir bozucu.
Evet ama benden hoşlanıyor.
Ee, biri beni çimdiklesin lütfen.
Bu çok berbattı.
Ah, dalga mı geçiyorsun? Bir kere bu gösteri müthişti.
Müthiş, yeterince iyi değil. Gloom Beach'e gitmek için kusursuz olmamız gerek.
Her zamanki gibi haklısın Cleo. Sana çalıştığımız bazı yeni figürleri göstermek istiyoruz.
Şimdi İ ver, şimdi S, şimdi T ver, şimdi İ. Bir de F ver, sonra A. İstifa, istifa, istifa. Bu da ne böyle? Bir tür, bir tür şaka mı?
Oh, şaka değil. Üzerimizdeki hakimiyetin sona erdi. Okulun Batı Yakası hikayesi müzikalinde rol alacağız canım. Ayrıca bütün havalı öğrenciler de orada olacak. <laughs> Finalde iyi şanslar. <laughs>
Sen neden hala buradasın?
Ben yeniyim ve kimse beni ciddiye almıyor, sen hariç. İşte bu yüzden Pompon Kızlar takımını ciddiye alıyorum. Yani hiçbir yere gitmiyorum.
Ah, neden bu kadar uzun sürdü?
Evet, sanırım sadece ben kaldığıma göre seçmelere girmeme gerek yok, değil mi?
Pekala, takıma terfi ettin.
Yaşasın!
Ah. Ve atıldın. Hadi Gulya, yeni broşürler hazırlaman gerek. Yarın yeni seçmeler düzenliyoruz. Yarın yeni bir takım oluşturmalıyız. Okuldaki her kız Pompon Kızlar takımında yer alabilmek için can atacak. Bu yüzden yeterince başvuru aldığımızdan emin olalım. üç bin şimdilik yeter. Bunları yazıyor musun? Ah! Ve hayranlık içinde olmadıkça kimse ah, bana bakmamalı. Şimdi emirlerime hazır olun. Ah, anlayamıyorum. Belki de fazla sert davranıyorum. Güçlü ve katı bir lider olmam gerekiyor sanıyordum ama galiba yanıldım. Bir dahaki sefer her şey farklı olacak. Tabii eğer bir dahaki sefer olursa.
Gulya, buldum. Ben aday bulabilirim ve Cleo için takımı toplayabilirim. Biliyorum, insanlar onun tam bir mükemmeliyetçi olduğunu düşünüyor ama o eski Cleo'ydu. Onu gördün, artık değişti.
Bu takım benim için çok önemli. Benim her şeyim.
Pompon Kızlar takımına katılmak ister misiniz? Herkes katılabilir. <laughs> Ah, merhaba Laguna.
Üzgünüm tatlım ama ben yüzme takımındayım. Kaptan oldum. Beni desteklemeni dört gözle bekliyorum.
Benimle baloya gidip gitmeyeceğine karar verdin mi?
Hayır, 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 hayır.
Şimdi, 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 şimdi.
Evet, tamam pekala her neyse.
Uhu, harika.
Sen az önce Heat Burns'e evet mi dedin?
Beni yıldırdı, gurur duymuyorum.
Sen kiminle gitmek istiyorsun?
Bilmiyorum Frankie, özel biri olabilir. Nazik,
Atletik. Nasıl anlatsam?
Merhaba, nasıl gidiyor?
Merhaba Claude. Nasıl anlatsam?
Claude gibi.
Claude Wolf mu? Hayır, gerçekçi ol. O Claudine'in kardeşi.
Yani?
Yani şey, ben onu küçüklüğümden beri tanıyorum.
Ama ondan hoşlanıyorsun değil mi?
Ondan hoşlanmıyor değilim ama bunun şu anda bir önemi yok. Biz arkadaşız ve o da beni daima böyle görecek.
Pompon kızlar takımına girersen görmez.
Öyle mi?
Elbette. Seni takımın bir parçası olarak görecek.
Aa, tamam ama Cleo...
Değişti.
Pekala, ben varım.
Cleo'ya yardım mı? Üzgünüm şekerim, kendimi yoramam.
Öyleyse geriye sadece ben, Draculaura ve Cleo kalıyor.
Çok saçma görünecek.
Ay canına. Tüm sosyal hayatım daha başlamadan bitti ne yazık ki.
Dur. Kurtlar sadakatleriyle bilinirler.
Claudine sen bir tanesin.
Cleo gerçekten değişti değil mi?
Takımıma kavuşacağımı biliyordum. Vazgeçmemin kesinlikle imkanı yoktu.
Dur biraz. Ne?
Öncelikleri unutmayalım. Her gün, geceleri, hafta sonları, tüm günlerde prova yapacaksınız. Bunu onlara anlattın değil mi?
Şey bu aslında hiç...
Harika. Sabah altıda başlıyoruz.
<laughs>
Bir kez daha, en baştan. Siz Pompon Kızlar takımının utanç kaynağısınız. Bundan sonra etkinliklerde gösteri yapacaksınız. Bu tip gösteriler benim seviyemin altında, yani size göre.
iki, dört, altı, sekiz, bir hamle ve şahmat ederiz. bir ve iki ve iki ve üç, vezirin en büyük güç. Kelebek, sırt üstü, serbest kurbağalama. Kazanacağız birlikte. Haydi durma.
Bu önemli ve karmaşık soru postmodern dünya için büyük önem arz ediyor.
Çocuklar, bu tezi çürütün.
Analizin yetersiz, tezin çürüyecek, göreceğiz.
yedi saniye kaldı.
Monster High konuşmacıları tartışmayı kazandı. Yen, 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 her zaman sen yen.
Bloom Beach jürisinin bu gece bizi görmeye geleceğini duydunuz mu?
Ee, sanırım biri dikkatini çekmeye çalışıyor.
Heat Burns. Boş ver. Keşke Claude bu tarafa baksa.
Oh, eminim piramit yapıp en üste seni çıkarırsak dikkatini çekebiliriz.
Kızlar, bence siz hazır değil. Oh!
Hey! Ha ha!
Sosisli sandviç! Sosisli sandviç en lezzetlisi.
Ah, kan! Ah, ah.
Bence sen harikaydın. Yüzünün halini bir görmeliydin. Gerçekten çok acayip. Bazıları videoya kaydedip çoktan internete koymuşlardır bile.
Senin gibi biriyle dansa gitmeyi nasıl oldu da kabul etti bilemiyorum.
Öyleyse gitme. Ben seni götürürüm.
Heath'e onunla gideceğimi söyledim.
Hey Burns, benimle gitmesinde bir sakınca var mı?
Ee, evet, tabii ki elbette Cloud. Yani ha ben ha sen.
Anlaştık o zaman. Seni altıda alayım mı?
Tamam.
Demek dansa kardeşimle gidiyorsun öyle mi? Hmm.
Ee Cleo, iyi misin?
Hayır, iyi değilim. Utanç duydum ve küçük düştüm. Pompon Kızlar takımı kaptanı olarak ünüm yerle bir oldu. İşler bundan daha kötü gidemezdi.
Biz size haber veririz. İmza Scary Murphy, Gloom Beach.
İşte böyle. Bu numaraya ne dersin? Hadi Cloud, göster kendini.
İşte numaram. Hey küçük kız kardeş, neyin var böyle? Bit sorunu mu yoksa?
Sanki bilmiyor musun? Neden Draculaura ile dansa gidiyorsun?
Çünkü hiç çok sinir bozucu.
Pekala Claude, otur kalkma. Bu itaat dersi. Arkadaşlarım burada. Ve işte ailem de burada. Böyle olsun istiyorum. Sen bölgende kalıyorsun. Anlaşıldı mı? O en iyi arkadaşlarımdan biri. Bu yüzden eğer onun duygularını incitecek herhangi bir şey yaparsan beni karşında bulursun. Anlaşıldı mı?
Hey hey hey, sakin ol bakalım kız kardeş. Elbette ki o çok tatlı ama biliyorsun ki onu küçüklükten beri tanıyorum. Sadece arkadaş olarak gidiyoruz, söz veriyorum.
Gloom Beach kampı. Biz size haber veririz.
Büyük gün bugün değil mi Cleo?
Büyük gün mü? Ne, neden? Ne duydun?
Ee, hiçbir şey. Sadece büyük gösterimiz için heyecanlıyım.
Aa, evet tabii. Büyük gösteri, evet.
Biliyorum son zamanlarda çok iyi değiliz. Ama bu gece fırtına gibi eseceğiz. Göreceksin. Sen üniformanı giymeyecek misin?
Tabii ki giyeceğim. Giymek üzereydim. <laughs>
İşte böyle. Böyle devam et. Tezahürat yapmak varken neden sadece konuşalım ki? <laughs>
Neden üniformanı giymedin? Pompon kız üniformanı. Pompon kız üniformanı. Pompon kız.
Sana üniformanı neden giymedin dedim. Gösteri bu gece. Yoksa hazır değil misin?
Hayır hazırım. Bu gece çok önemli bir gece.
Evet, elbette ki öyle. Cleo için bunu yapmak zorundayız. Hadi git giyin. Hadi, hadi, hadi. Git giyin.
Ah! Ne oldu?
Sana bir şey sorabilir miyim kız kıza? Neden kardeşimle dansa gidiyorsun? Sana bir şey mi yaptım?
Aa, hayır, çok mu garip bir his? Umarım bir sorun yoktur. Yani ben aslında...
Tuhaf değil. Tabii arkadaş olarak gittiğiniz sürece, değil mi?
<laughs> Aa, tabii elbette sadece arkadaş. Vay canına. Hey, bu yeni bir kolye mi? Harikaymış.
Sadece arkadaş.
Aa, çok dramatik. Bunun daha fazla sürmesine izin veremem. Bu gece Claude'a ne hissettiğini...
Merhaba, hazırlanman gereken bir gösterin yok mu?
Ne anlamı var ki? Gloom Beach kampına girmeyi başaramazsak bunların bir önemi olmayacak.
Aa, hadi ama öğrenene kadar bilmeyeceksin biliyorsun değil mi? Bu yüzden endişelenmeyi kes ve eğlenmene bak. Şuna bak. <laughs> Futbol takımı için para topluyorlar. Çok anlamlı.
Aman ne harika. Merhaba ben Cleo. E, Gulio, mesaj var mı?
Dikkat dikkat! Monster High Lisesi öğrencileri gösteri başlıyor.
Aa, sıra bize geliyor.
Cleo nerede? Böyle büyük bir olayı kaçıracağını sanmıyorum.
Buldum, bizi deniyor. Tabii ya. Gloom Beach kampına çok yakınız. Bize kendi ayaklarımız üzerinde durmayı öğretiyor. Kendi başımıza mücadele etmeliyiz, tamam mı? Hadi öyleyse ona neler yapabileceğimizi gösterelim.
Ve şimdi yüzme takımının kaptanı Laguna. Ve basketbol takımı kaptanı Claude Wolf.
Leo bizi görmemiş gibi davranıyor. Sıkıcı olduğumuzu anlatmaya çalışıyor. Hadi çıtayı yükseltelim.
Merhaba kızlar. O hatayla ilgili endişelenmeyin. Çok iyi gidiyorsunuz. Eminim Gloom Beach kampında harika olacaksınız.
Teşekkür ederim Laguna. Sen Gil'le dans etmeyecek misin?
Sana gülümsüyor.
Gerçekten mi? Keşke her şey bu kadar karmaşık olmasaydı.
Arkadaşların birlikte dans etmesi çok normal. Draculaura ve Claude'a baksana. Sanırım biraz tuhaf.
Aslında sana söylemek istediğim bir şey var Draculaura.
Öyle mi? Benim de. Sen başla.
Şey, biz birbirimizi uzun zamandır tanıyoruz, değil mi? Ve yani sen Claudine'le arkadaşsın ve ben bunun tuhaf bir hal almasını istemiyorum. Ama sen takıma katıldığından beri
Ah, sonunu tahmin edebiliyorum.
sen ve ben çok iyi arkadaş oluyoruz.
Evet. Elbette kız arkadaşın olmak isterim.
Aa, iyi arkadaş. Evet, kesinlikle en iyi. Gitmem gerekiyor.
Bekle.
Gloom Beach, biz geliyoruz. Davet reddedildi.
Şimdi hep birlikte.
Draculaura, erkek kardeşin nasıl?
Bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun öyle mi?
Evet.
Kızlar, bir sorunumuz var. Buraya geldiğimde Cleo'nun dolabı ardına kadar açıktı.
Çok tuhaf.
Asıl tuhaf olan o değil. Şuna bakın.
Rujunu dolabında bırakmış.
Cleo yanına rujunu almadan hiçbir yere gitmez.
Onu bulmamız gerek. Eminim spor salonundadır veya bir şeyler içiyordur.
Durun, nereye bakacağımızı biliyorum.
Olamaz. Durum sandığımdan da kötü. Cleo'yu böyle göreceğim aklımdan geçmezdi.
Ağlarken mi?
Hayır, temizlik yaparken.
Cleo, senin neyin var?
Neyim olduğunu mu merak ediyorsun? Başarısızım. Ya da bizim başarısızlığımız mı desem?
Biz mi?
Sizin yüzünüzden Gloom Beach kampına davet edilmedim.
Kabul edilmedik mi?
Başarısız oldunuz.
Doğru söylüyor. Frankie hariç hiçbirimiz elimizden geleni yapmadık. Üzgünüm Cleo. Seni hayal kırıklığına uğrattık.
Kızlar, ne yapıyorsunuz?
Um, artık bitti.
Hala Gloom Beach'e gidebiliriz.
Sen neden bahsediyorsun?
Bakın, her yıl Gloom Beach için bir tane de Joker takım seçiliyor.
Nasıl yani?
Bir takımın internetteki videosu bir milyon kez izlenirse otomatik olarak kabul ediliyorlar.
Peki sen bunu nereden biliyorsun?
E biliyorum işte. Web sitelerinden öğrendim.
Aa, hala şansımız var. Gulya bizi muhteşem gösterimizi yaparken ve numaralarımızı sergilerken videoyu çekebilir ve sonra...
Bu gerçekten harika bir fikir. Tabii iki ayrıntı dışında.
Ne gibi?
Birincisi son gün iki gün sonra ve o zamana kadar bir milyon kez izlenmemiz imkansız. İkincisi çok kötüyüz.
Ben vazgeçmiyorum. Takım dikkat!
Çok çalışmamız gerekecek ve hiç kolay
Evet.
Sana katılıyorum.
olmayacak. Her zamankinden daha çok bağıracağım.
Orası kesin.
Hadi o zaman.
Party never dies. Freaky chic and fly, Monster High. We're student bodies. We've got spirits, yes we do. We've got spirits, how about you? We've got spirits, yes we do. We've got spirits, how about you? We've got spirits, how about you? Monster High, monster, monster High.
Pekala kızlar, gönderiyoruz. Evet, tamamdır.
Bir, iki, üç, dört. Gloom Beach bekle, biz geliyoruz. Pompon kızlar, pompon kızlar, oley! Pompon kızlar.
dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere daha izlenmeli kızlar.
Acele edin. Videomuzun kaç kez izlendiğini görmek istiyorum.
Evet, dün gece zar zor uyudum. Çok heyecanlıyım. Sadece bir milyon kez izlemeden sonra Gloom Beach kampına gidebileceğiz.
Eminim şimdiden yüz elli bine ulaşmıştır bile.
Sadece altı kişi mi izlemiş?
Bu imkansız. Dün bir kez tıklanmıştı ve biz altı kişiyiz.
Aa, ben henüz izlemedim. Ne? Meşguldüm. Siz bu saçı şekillendirmek kolay mı sanıyorsunuz?
Ah, buna inanamıyorum.
Aa, kızlar çok üzgünüm.
Hadi kızlar, şimdi vazgeçemeyiz.
Web sitesi saat üçe kadar olduğunu söylüyor. Artık bitti.
Hayır, hiçbir şey bitmedi. Bakın, siz beni her şeyin umutsuz bir noktada olduğu bir anda geri döndürdünüz. Şimdi ben de sizin sevgili ve çok güzel lideriniz olarak aynı şeyi yapacağım. Şimdi olmaz Gulya, düşünüyorum. Ekonomi dersinin pazarlama bölümünde nasıl tanıtım kampanyası yapılır diye bir konu vardı. Bu videoyu popüler yapmak için yapabileceğimiz şeyler var. Bana güvenin kızlar. Monster High Lisesi öğrencileri, Pompon Kızlar takımının yardımınıza ihtiyacı var.
Videomuzu izleyin.
Arkadaşlarınıza haber verin.
Şey, pek işe yaramadı.
Aa, şimdi olmaz Gulya. Frankie, gerekeni yap.
Tamamdır.
Sadece on beş kez daha izlendi. Bu hızla bir milyon kez izlenmek için bir milyon yıl geçecek.
Aa, o zaman Gloom Beach'e gitmek için fazla yaşlı olacağım.
Hiçbir şey işe yaramıyor Cleo. Ne yapacağız? Zamanımız daralıyor.
Düşünüyorum.
Aa, aa, buldum. Dolunay gecesine kadar bekleyelim ve sonra ben... Aa, hmm, bulamadım.
Ah, insanların bu videoyu fark etmesini ne sağlayabilir?
Hı?
Olamaz, yine ne var? Bunu yapabilir misin? Videomuzu popüler web sitesine koyabilir misin?
Ciddi misin? Ne zaman biri videoyu izlese adres defterlerindeki herkese gönderme seçeneğini mi verecek? Bu harika bir şey.
Gulya, bu kesinlikle dahice. Neden daha önce söylemedin?
Gulya, işe yarıyor.
Ah, buna inanamıyorum. Galiba başaracağız.
Çok yaklaştık.
Neden durdu bu?